Evet bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün Alan Wake 2'nin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Buradan gizemleri araştırmaya geldik. Bakalım neler yaşayacağız. Devam. Başlamadan önce kanala abone olmayı, videoya beğen atmayı ve bildirim çanını açık bırakmayı unutmayınız. Teşekkürler. Şimdi case board. Elimizde bir şey var mı? Yok. Dosyalara bakalım. Case board track. Bir dakika. Hop. Bir dakika. Profiling'de bir şey mi var? Bak bakayım şuraya.
Değil mi?
Yo.
Bak sana Karacan'ın fincanı verdim ona göre.
Allah belanı vermesin sen Karacan tutunca.
My first ever prank on Casey. A true classic.
Şimdi.
Siz elinize Hanım. Hiç sorun değil.
If only the rest of the Bureau knew how sloppy Casey is.
Aa, bu da Casey. Wow. Şimdi. Aa, bir dakika, nereye geçtik? Ha, burada. Direkt geçiş yapabiliyoruz. Anladım. Anladım abi. Mermi mi verdi? Aynen.
Çabuk gel ama.
Şu köşedeki ne ya? Onu nasıl şey yapacağız biz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hiçbir fikrim yok ama canım valla nasıl?
Bir dakika.
Benim beynim dönüyor şu an.
Ha, şurada, şurada, şurada.
5 dakika veriyorum.
Şurada, şurada. Evet. Y'ye tıkladık. F dedik. Tamam. Lan başka? Ne istiyorsun oğlum başka? Ha, şu. E burada ne var ki? Burada başka bir şey yok ki.
İki güzel söz istiyor olabilir.
Ne? Ha, tamam.
İki güzel söz istiyor olabilir.
Şurayı aldık. Ha, bir tane daha.
The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual.
Tamam, anladım.
Ama kızın duruşu da bana çok benziyor canım ya. Çok sevdim bu kızı ben.
Tabii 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 canım.
<laughs> Vallahi duruşu güzel kızın, güvenirim yani.
Şimdi şunları da yerleştirelim.
Nightingale's heart disappeared from the morgue.
Tamam.
Where is it now?
Şimdi
To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line printed on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign.
Nightingale'ın kalbini arayacağız.
Then push the heart through the hole in the sign.
Tamam. Başka bir şey var mı? Yok. Ha. Profiling. Profiline bakalım.
I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it?
Bizle konuşuyor hayvan.
Başka konuşuyor. Kimsesi yok.
Sunspot.
That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more.
Abi bu kalitesiz adamın, şu bizim vurup da uyandırdığımız adamın
Nightingale's heart. Where is it?
kalbini arıyoruz. General Store. Aa, alışveriş merkezinde diyor. Dolabın içinde.
Nightingale's heart is at the general store, in a fridge.
Evet. Haydi buyur. Hayırlı işler. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şurada bir şey var mı?
<laughs> Kalbinde işi var.
Canım ayin yapmışlar ya. Ayin yaptıkları için biz de bu adamın kalbini arıyoruz ki bunun kalbini şey yapalım.
Hey aşkım.
Bunu nereye yerleştir?
Yerine mi takacaktın?
Yok. Bu ritüeli kim yapmış? Olaylar nereden ilerliyor? Onu araştırıyoruz biz. Bu ne lan? Upgrade.
Araştırmak güzel.
Yok, upgrade'imiz yok baba.
Araştır.
Şimdi. Tamam, çıktık.
I need to check the general store for the heart.
Lütfen gelmeyin.
Casey, I'm headed to the general store.
Bence de lütfen gelmeyin. Ben bundan daha korkağım.
I think I know how to get into the overlap.
Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned
Roger that.
Kötü bir şey
around.
Did you get lost?
çıkacaksa önceden sinyal falan ver. Telefonu indirmeyelim.
I've only been lost once in my life,
Ne lan?
Canım inan ben de bilmiyorum yani kötü bir şey mi çıkacak çıkmayacak mı?
Anderson. Years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it.
Şimdi biz General Store'a gideceğiz.
Hı,
Fakat General Store. Bura nereye çıkıyor? Dur bakayım, dur. Şuradan aşağı ineceğiz. Dur. Vallahi bizi söküp söküp takacaklar ya.
bence de. <laughs> Bu karanlıkta <laughs> olmaz.
Buradan abi. Buradan değil mi? Doğru muyuz? Haydi. Yok, burası değil. Heh. D'si var işte.
De yine.
D'si var.
O D'sini merak ediyoruz. <laughs> D'sini de söyle.
Nightingale mentioned the general store. I need to check it out.
Aa, buldum.
Aferin sana.
Bu arada bir ses geldi. Umarım. Ananı arvadını. Aha. Burası.
Ama biz buraya girmesek. He? Olmuyor mu?
Olur olur, girme. Orada kötü şeyler olacak gibi <laughs> geliyor. Çünkü çok karanlık.
Amanin bu. Allah belanı versin.
Cinler mi bastı? Ne yaptı orayı?
Geyik. Abo. Ne oluyor lan? Aa! Abo.
Canım koşsana, seni öldürecek.
Abo.
Ne duruyorsun orada?
Dur canım, dur dur.
Sen eceline susadın galiba.
Abo. Abo, öleceğiz.
Surrounding that thing.
Ya ona silah fayda eder mi?
Allah'ın cezası. Geber.
A cultist.
Şerefsiz.
Kurtuldun.
A monster.
Kurtuldun canım.
Like Nightingale.
Namussuz. Irz düşmanı.
Başka kaldım saymadın.
Yok. Bir dakika ya.
<laughs> Onu da saydım.
Bir dakika, bir dakika. Biz iksiri miksiri menüyü nereden görüyorduk ya? Nereden görüyorduk? Vallahi bak unuttum ha. Yok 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 yok, ışığı yak abi, ışığı yak. Işıksız olmaz. Ama benim şeyi bulmam lazım arkadaşlar. Menü menü. Ama nereden ki? Hah, buldum. İç gülüm, iç iç. Ah.
Ben bir şey içmiyorum canım.
Hah. Tamam. Ha, bir mektup daha bulduk. Sıçtık arkadaşlar. Ne zaman mektup bulsak bize kilitliyorlar. Ver ver.
<laughs> Ver.
Amanin. Bakayım bakayım.
O ben ya.
Aha. Abo. Abo, ne diyorsun? Dur dur dur.
Ne diyeyim?
Çekin Fortnite. La burada. Burada bir şifre var. Abo, silah var. Vallahi silah var. Benim bunu almam gerek. Ne yapalım? Ha.
Ha.
Bir dakika bir dakika. Ben bunu çözeceğim şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Benim o silahı kesinlikle almam lazım.
Bence.
Katiyen almam lazım. Çok kaliteli bir silah. Allah, hadi buyur. Ne oluyor? Gene hırlıyorlar.
<laughs> Kaç bence sen.
Ne oluyor lan? Ha, aha kalbi bulduk vallahi.
The text on the heart is clearer now.
Al, al onu, o benim kalbim al.
Legible.
Ah be yavrum. Nightingale'in kalbi değil mi?
I feel like I recognize this.
Yo, benim kalbim.
The fridge.
Ha vallahi onun kalbi.
The heart.
Abo <laughs> iğrenç.
I be here.
<laughs> Kusarım.
Like I saw it in a dream.
Dur kusma şimdilik.
Kusasım geldi.
Yok yok, sen yine de kusma, bekle.
And now I need to give the heart to the witch. Makes
Al oğlum.
Oyunu bitir.
total sense.
Öyle kus.
Al oğlum, bunu buraya koyduk. Hop.
Sounds literary.
Tamam, orayı tamamladık. Al bunu da buraya koy.
But what does it mean?
Heh. Bu şerefsizin bu tarafı tamam.
Found the heart in the fridge. Just like the page said I would.
Cases. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Notlar. Ne olur bana şeyi versene. Ne olur diyorum bak sana.
Neyi? Neyi istiyorsun anlamadık.
Bana şey ver. Şifre. Şifre.
Ha, o şeyin ismini öğrendik.
Ha. Flashlight poker game. Bir dakika, hop hop hop, o şifreyi vereceksin oğlum. Şifre. Ne olur ya. 13 yıl önce. Resistance turned up. 1 3 mü acaba? Dur. Dur bakayım dur. Oğlum çıkma şuradan bak, beni delirtme. Bakayım. G'si Q'su yok. Keyboard. Bir dakika, burada var mı bir şey? Yok. Ama ne olur. Bize bir şeyler vermeniz lazım ki ben onu çözeyim ya. Ne olur ya.
Witch's Ladle,
Ağlama şimdi verir.
Aha.
towering over Saga, watching her and the witch, the image of the witch in the sign, Nightingale's heart, a cold, dead
Aa, bunlar oynatılabiliyormuş. Kalbini.
Aa,
lump in her hand. Her definition of sanity had changed since she arrived in this town, but she trusted the pages, was forced to.
Yazmış pezevenk.
Saga addressed the witch. She squinted to read the first part of the ritual words, the smudged line on the heart.
Hiç.
The second part recited from memory, the word she had read on the page. I brought you the heart, witch.
Abo.
Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign.
Abo.
This was the key. The tree was the threshold.
güzel bakıyor ama.
Baboş. Bana ne olursun şeyi ver ya. Şifreyi ver ya. Vallahi çok ihtiyacım var benim o şifreye. Eh. Ama sen bize şifreyi vermiyorsun. Nasıl cuk? Bir dakika hop. Bunda bir şey var mı? Yok hop. Bir alt. Hop yok. Bir alt. Hop yok. Bir dakika arkadaşlar, bir saniyenizi isteyeceğim. Hop. Yok. Cauldron Lake. Bu arada Cauldron Lake o şey arkadaşlar. Gölün ismi.
Göletin ismi. Cauldron Lake. Yani bir şey diyeceğim. Burada oralarda şifre yok da duvarlarda mı varlarda yok mu ya? Buralarda bir yerlerde şifre vardır. Bunu boşa koymamıştır. Acaba 13-0 yapsak ne olur? Bekle. Ben onu bulmam lazım. Canım sen de sağa sola bak da bir yazı mazı görürsen. Şifre müfre.
Bakıyorum canım şu anda sadece orada bir tablo gördüm.
Aha.
Onun altında olabilir mi acaba?
Bakalım bir saniye.
Sağda.
Sağda. Şurada.
Sağ. Galiba o tarafta yanılmıyorsam. Bak o tablo mu?
Bakayım.
İleriye dön, sola dön. O pencere mi sol?
Burada fiyatlar yazıyor. Yok gülüm orada değil.
Hmm. Ben de bakıyorum canım da görürsem söyleyeyim. Şu üste bak. Bak üstte bir şeyler yazıyor.
Hani nerede?
Dolabın. Sağa dön canım, sağa sağa çok döndün. Şu kırmızı yazılı olanlar var ya, belki onlarda bir şifre olabilir.
Yok.
Ne yazıyor orada?
Yok.
Araştırma.
Onlarda şifre değil de onlarda arma yazıyor.
He, yazıyor.
Bize şifre lazım.
Oraya bak, onun içinde bak bir şeyler var, ufak ufak yazılar.
Yok orada değil. Ama şifreyi verseniz. He? Nasıl?
Şu üstteki neydi sağ şey?
Aha. Bu ne? Dur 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 dur, bulduk mu? Aha vallaha. Don't forget.
Bence buldum.
Hadi. Arkadaşlar şifreyi bulduk sanırım.
These numbers match the ones on the lotto ticket.
Canım şunu hatırla.
<laughs> 705.
717 bak 717 723 aklına tut sen, tamam.
Bir dakika, 710
717 723 aklında tut sen.
723.
Evet. <clears throat> En alttan iki taneyi aklında tut.
Tamam.
705'e 713 bende. 705'e 713.
Tamam.
705'e aynen.
Diğerleri de bende.
705'e 713. Hadi bismillah. 705. Bir dakika hop bunu yanlış yaptık. 705 705 olmadı mı? 713 yapalım. 10. Gene olmadı, yemedi. <laughs> Bir dakika. Bu ne? Yok. Canım sendekileri söyle aklındaki. 717'de biri doğru mu?
Evet, 717 ile 723. İki tane var bende.
Aga bu da değil ya, tüh.
Hmm. Hepsini birleştir bir şey denesen bir de sayıları.
Dur bakayım. Aa, bir dakika. 10 2 12 10 2 12 12 12 1 yok. 0 2 2. Bir dakika.
2 2 ben yazdım buraya.
0 2 2 yapsak ne oluyor? 0 2 2 olmuyor. 1 1 2 1 1 12. Yok. Bu değil. O zaman farklı bir şifreye bulacağız. O silahı almamız lazım. Sen var ya şerefsizsin. Nomisiz.
Adam ölmüş, daha rahat bırak artık adamı.
Aa, burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor?
Göremiyorum ben.
<clears throat> 05 13.
Dur. 13, 17. Bir bunu dene.
Tam da çok sayı var ki orada.
Da telefon numarası gibi o da.
Update code. Aynen telefon numarası gibi. Aha dur, burada da bir şey var. Ne yazıyor?
17, 23,
555 202
37. Aa, bunu denesene.
202 555.
Evet, bu şifreye benziyor.
I don't think this is relevant.
Ama 3 rakam şey 9 rakam vardı orada.
Bir dakika. 202 555. Gel bakayım şuraya. 200 2 500.
55.
Ay, kana geldi. Niye vermiyorsun ya? Ne diyor? Check with Lady Fortuna at the counter.
Evet,
Yani.
şifre arıyor.
Allah kolaylık versin.
Amin inşallah.
Bir dakika, burada Lady var mı Lady? Don't forget
Değil mi?
722.
update code. Lotta Washington. Madame Agnes.
Şu 37'yi denemedin ama.
Bir dakika hayatım. 0137 demiş. Bu değil ya. Başka bir yerde bir şey yoksa bırakacağım, gideceğim. Yeter daha. Yok arkadaşlar, hadi gidelim. Yeter daha.
Gidelim o zaman hadi.
Kana geldi.
Kaldım. <laughs> Ölmeye devam edelim.
Casey, there are cultists in the area.
<laughs>
They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there.
Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back.
You have the worst sense of direction.
<laughs> They say in America I can get through drunk and blind.
Ben bu ormana hiç güvenmiyorum.
Bence de
Abo.
It's these damn trees.
Okay. Okay.
Orman değil cehenneme daha çok benziyor.
I'm en route to Witch's Lake. I need to perform a ritual to open the
Ben gidiyorum aşağı.
Amanin amanin amanin.
altar. This case just keeps getting weirder. But it is exciting.
Yakalamasalar bari. Ne olur karşıma bir şey çıkmasın ya.
İnşallah. Öyle deme çıkmasını. Zela. Bas konuş nerede?
Aha. O ne?
Burada.
Aha.
Diye diye çürüteceksin.
Vallahi parça. Arkadaşlar bir parça daha bulduk temizinden. Bak temiz, helal süt emmiş.
<laughs> Nereden biliyorsun helal süt emmiş olduğunu?
Ne bileyim. Bunda bir şey yazmıyor. Bir kod mod bir şeyler. Yok.
Ama iyice incelemiyorsun ki çok çabuk geçiyorsun sen.
Canım bak.
Vardır orada bir şeyler.
Bakıyorum bakıyorum da yok. Ne olur bir şey çıkmasın.
Geliyor.
Esale.
Dur canım okuma şimdi. Daha çok genciz ölmeyelim.
Şimdi Sela'dan telif melif yeriz. Aman ha. Aa, ne oluyor lan? Oşt. Vallahi buralar hayran.
<laughs>
Ha tamam. Şimdi bak burada ayak izleri var.
Vallahi.
Ha. Burada ayak izleri var. Bu ayak izleri böyle gidiyor.
Nasıl gördün onu? Bilmiyorum.
Vallahi gene bak oyun bastırdı abi bak. Bastırdı gene. Ama lütfen.
Evet ölme.
Ama ne olur. <laughs>
Koru kendini tamam mı? Bak buradan ben koruyamıyorum seni.
Amanin amanin amanin. Ne oluyor?
Ha yağmur da yağ ya.
O ne lan? Şşş. Oğlum kendinize gelin bak. Vallahi burada bir şey var ha.
Ama olmuyor.
Burada bir şey var arkadaşlar. Burada ses geliyor. Vallahi bir şey var.
Telefonu elimden fırlatır kaçarsam hiç şey yapma şaşırma tamam mı?
Slot. Aynen. Şuraya ver. Slot. Yok lan ne satması dingil. Quick slot. <laughs> O ne ya? 1 3 İç. Hop.
Oh.
Heal artsın baba. O ne lan?
Ah, şey.
Abi o ses ne ya?
Ama bak orada var.
Abo!
<laughs>
O ne? Abo iki tane. <laughs>
<chuckles> Bir tane de değil. <chuckles> Şimdi sen naneyi yemedin mi? <chuckles> Ama bu oyun da çok gerçekçi ya.
Hadi bakayım. Bir oradayım bir burada.
Ölmezsin inşallah.
Kafanı patlatırım. Geri zekalı. Kafanı.
Aptal.
<laughs> Ölmek istemiyorum. Lanet olası pislikler.
Evet.
Abi hayvan gibi vuruyorlar ya. İnsana vuruyorsunuz. Hayvan.
E karşındaki <unintelligible> zaten.
Abo. Evet. Mermi de yok, heal de yok arkadaşlar. Geçmiş olsun GGVP.
O zaman helvanı yiyebiliriz.
Yani artık ellerindekileri bize sokabilirler rahatlıkla. Amanin amanin amanin. Kalbi buna vereceğiz cadıya. Cadının ritüelini anlayacağız.
E o, o canlanırsa?
Nasip be gülüm.
O zaman sen kesin ölürsün bak.
İnşallah gerçek.
Silahın da kurşun da yok. <chuckles>
İnşallah gerçekte ölmem yani.
Crashed on the far side of the mirror.
Gerçekte seni kimse öldürmesine gücü yetmez.
I brought you the Heart Witch. Show me the terror.
Allah'ını seveyim senin.
<chuckles>
Aha verdik kalbi. Hadi bakayım.
Herkese de galiba. İyi alıştı sen bakıyorum da.
Abo. Ne oluyor?
Ne çıkacak içinden?
Bok da çıkabilir. <laughs>
Ama iyi bir şey çıkmayacağı kesin.
Hook me.
Ne?
Ama çok ürkütücü burası ya.
Bir dakika bir dakika. Fuck mi dedi? Oğlum ne diyorsun?
Bilemiyorum.
Abo oraya gitmeden önce.
Ben bir şey diyeyim mi?
Heh. Efendim hayatım.
Sen bence saklan canım. Onlar seni çiğ çiğ yer orada şimdi.
Bence daha farklı şeyler yapacaklar gibi geliyor ama bakalım.
Yani inşallah sadece çiğ çiğ yerler.
Ha.
<chuckles> Yani her bir parçanı bir yerde bulabiliriz.
Doesn't look right.
Oğlum bak beni sinir etme. Al. Geri zekalı.
Sinirlendirmeyin.
Heh. Burası tamam.
Allah hepinizi öldürür.
Amanin amanin amanin.
Ne çekildi?
Abo. Allah belanı versin.
Yok, bir tane de değil.
Oğlum bu nasıl ritüel ya?
Casey, I think I'm in the overlap.
Siz ne yaptınız birbirinize mi kaydınız?
Are you still on your way?
Ne oldu oğlum ya?
Casey!
<clears throat>
Casey, do you read me? Fuck.
Ha söv söv.
Okay, Saga. Going in solo.
He tek başımızayız ya.
Logan?
Lan! <laughs> Allah belanı versin.
Logan! Where are you?
Senin bir sözün vardı. Neydi? What? Bir kelime kullanıyordun. What?
What the fuck was that?
O da neydi?
Logan's back in Virginia. You're imagining things.
Logan Virginia'da. Buradaki kim?
Belki de benimdir.
Ama bak böyle şeyler abi, yerlere bak. Allah aşkına bak bak. Abo. Oğlum burası ne ya?
Tünel mi orman mı orası?
Aşkım orman, ağacın altından geçiyoruz şu an.
Ormana bak sen.
Abo ne oluyor? Ne oluyor?
Tünel gibi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hı.
Çiçekler de canlanıyor bence.
What was that?
Abi. Abi ya. <laughs> Yardım istiyor. Lan ben seni görmüyorum. Sana nasıl yardım edeyim? Avel.
Wait. Did I get turned around?
Bir dakika ya, biz
No, this is right.
dönüp dönüp duruyoruz.
This place is looping.
Buradaki ne?
Like a nightmare.
Canım.
Efendim.
30-0'ı geçti. Şey, 3-0'ı.
Tamam. Bu da ne? O da ne? Evet, hayırlı işler. Yine bir şey patlattık ama bakalım.
Need to find Nightingale.
Evet.
İnşallah sonunda seni öldürürler o patlattıkların.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bölümümüz bu kadar. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu oyun oynamaya kalp dayanmaz. Tavsiye etmiyorum. <laughs> Oynarsanız ölümü göze alın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yarın bu büyü kim yapılmış, kim tarafından yapılmış, ne olmuş onları araştırmaya devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayınız. Teşekkürler.